Şimdi bu kapı bizim için çok özel çünkü Sultan Genç Osman'a götürecek bizi içerideki iki tane oda. Sol tarafta küçük bir oda var. Mayıs ayında 19'da burada kaldı. Tahttan indirildikten sonra son gecesini geçirdiği yer burası. Ve ertesi gün Sadrazam Kara Davut Paşa ile beraber gelen 5 cellat onu bu odadan aldılar.
Evet.
Hemen yanında göreceli olarak büyük bir hücre var. Oraya götürdü ve oranın içerisinde idamı gerçekleştirdi. Şimdi biz buyurun oraya girelim. Geçtiğinizde bakın solunuzda kalacak bu oda. Hapsedildiği yer bu.
Ha, burası.
Evet, gelebilirsiniz içeriye doğru.
Buraya gidebiliyoruz.
İçeride trienalden dolayı bazı sergiler var. Bakın burası hapsedildiği oda.
Evet. Küçücük bir yer burası bu arada.
Evet, küçücük ve dikkat edin hiçbir pencere yok burada.
Evet.
Havalandırmasını aldığı, aydınlanmasını aldığı tek yer hemen Necati Başkan'ın arkasındaki bu pencere. Tek gün ışığını aldığı yer burası. O da ne kadar alırsa.
Evet.
Ve ertesi gün buradan alındı 20 Mayıs'ta. Şu anda yürüdüğümüz gibi bu odaya getirildi. Tabi gelirken yanında bir sadrazam var. Kara Davut Paşa ve onunla beraber gelen 5 cellat var. Onun huzurunda bu köşede bir yerde Sultan Genç Osman ipek bir kurganla boğulmak suretiyle maalesef idam edildi bu oda içerisinde.
İyi
Henüz 18 yaşı içerisinde öldürülen, Osmanlı tarihinde idam edilen ilk sadrazam, özür diliyorum, ilk sultanı burada öldürüldü. Ki zaten ilk sadrazamını da Osmanlı burada hapsetti. Çandarlı Halil Paşa'yı 40 gün bu kule içerisinde çocuklarıyla beraber hapsedildi. 40 gün sonra serbest bırakıldı çocukları ama Çandarlı Halil Edirne'ye gönderilerek idam edildi. Yine Osmanlı tarihinin idam edilen ilk sadrazam olarak tarihe geçti ve ikincisi de yine bu kulede şu anda bulunduğumuz bu iki odadan birinde idam edildi. Sadrazam Mahmut Paşa, yine Fatih dönemi için konuşuyorum. Burası o devlet adamlarının 364 yıllık döneminde hapsedildiği, idam edildiği iki tane hücre.
Evet. Bu yansıtılan şey ne? Bunun bir anlamı var mı?
Kayan zemin olarak uluslararası içeride İstanbul Trienali var. Bu Trienal'den dolayı kayan zemin olarak buraya sanatçı bir yapı oluşturmuş. Anlatmaya çalıştı aslında 2 gün önce, 3 gün önce Sultan Genç Osman, Osmanlı İmparatorluğu'nu yöneten bir padişah. 3 gün sonra buraya getiriliyor tahttan indirilişinin ve son gecesinde burada öldürülüyor. Aslında ayağının altından kayan o hayatı onu temsil ediyor buradaki eserde.
Evet. Evet. Burada da küçücük pencereler var.
Evet, burada da iki tane pencere var. Tüm güneş ışığının bir de diğeri de burada alındığı iki tane pencere.
Evet. Yalnız bu eserlerde dış kapıları böyle muhteşem, çok yüksek. Hani o zaman biz diyoruz ki Osmanlı insanları büyük olduğu için yapmışlar ama genelde de bu tür yerlerde mesela bütün tarihi yerlerde iç mekanları bu kapıları böyle küçük tutmuşlar.
Evet. Evet.
Onun bir sebebi var mı?
Ya bu kısımlar hapishane giriş. O yüzden kapılarda oynamalar var. Tabii bir de zeminler neticelerde depremlerle beraber bozularak yeniden restorasyonlara girmişler. O yüzden biraz yükselmeler ya da bundan dolayı kapılarda alçalmalar olabiliyor.
Biz bu arada kaçıncı kattayız? Az evvel bayağı bir kat çıktık, orada çekim yapmadık.
Aslında burası daha ikinci bölümü katın. Toplam 90'a yakın merdiveni var bu kısmın. Biz yavaş yavaş artık terasa doğru geldik sayılır.
Başkanım buralar tabii daha evvel virane haldeydi büyük ihtimalle.
Tabii tabii kötü durumdaydı. Şimdi artık güvenlik altına alındığı için daha steril. Biz şimdi yavaş yavaş artık restorasyonlar geçtiği sürece buralara da gireceğiz. Daha sonra yine zaten açmışız, kazandırıyoruz yine.
Lan boş hikaye ya. Sikeyim ya, başka bir şey değil. Şuradan kırılmış. Bana diyor ki sen mi kırdın? Ne dedim ben kırdım amına. Ne? Bekle.
Evet, az evvel dışarıdan çekimini yaptığımız <clears throat> terası burası.
Terasa çıktık artık. Evet.
Oo, manzara da muhteşem bu arada.
Hemen adalar var. Arka tarafta Yalova görünüyor. Arkaya doğru dönerseniz tarihi yarımada görünüyor. Ve şu anda hemen kameranızın karşısında kalan kulenin adı Top Kulesi. Bakın denize nazırı en yakındaki Osmanlı Kulesi bu.
Evet.
Savunma mekanizmasını buranın üzerine kurduğunu düşünürseniz toplar buranın hemen üzerindeydi. Top mazgallarından ötürü. Top Kulesi olarak anılıyor burası ama diğer bir dönemde içerisine Osmanlı ambar olarak kullanmış. O yüzden de ikinci adı daha var. O da Darı Kulesi. Bakın bayrağın olduğu yer kara surlarının başladığı yer. Buradan başlıyor. Devamı Topkapı üzerinden Haliç'e kadar iniyor.
İlk başlangıç yeri burası mı?
Bayrağın olduğu yer, evet. Bir ucu burada, diğer ucu da Haliç'te.
Evet, burası da eski Kazlıçeşme deri fabrikalarının olduğu yer burası.
Evet. Kesinlikle. Kazlıçeşme Marmaray. Eğer misafirler gelmek isterse en yakın konum orası.
Evet.
Marmaray'la gelirlerse. Kazlıçeşme. Yürüyerek bir 5 dakikalık bir alanları var. Biz şu anda o terasa çıktık. Roma Saray halkı için kapıdan giriş ve çıkışların karşılanıp uğurlandığı özel törenlerin yapıldığı ihtişamlı bir teras. Bugün dahi İstanbul'un her yerine hakim.
Aa, evet.
Aşağısı Yedikule Bostanları.
Meşhurdur burası.
Kesinlikle. 2000'lere kadar İstanbul'un neredeyse tüm tarım ihtiyacının karşılandığı önemli bir konumdu. Fetihten sonra bostanlar yavaş yavaş dışarıya doğru taşınmış ve aslında uzun dönemdir gelen, asırlarca gelen bir gelenek Yedikule Bostanları olarak devam ediyor. Marulu çok meşhur.
Evet.
Festivalleri falan düzenleniyordu bir dönem. Bakın mezarlığın olduğu yer, o Yedikule Bostanları'nın başladığı noktada aslında Roma'nın ilk savunma hattı olan hendekleri var. Hendekler buraya tasarlandı. İçerisi tamamen su dolu. Arkasında dış surlar ve şu anda ise üstünde bulunduğumuz iç surlar. Yani Fatih'in İstanbul'u aldığı yer karşı taraftan iç kısma doğru gelecek şekilde arkadaki kalan bu tarihi yarımadayı aldı. Zaten az öteden bakarsanız bugün bile Ayasofya'yı ve buradan Sultanahmet'i net bir şekilde seçebiliyoruz.
Evet. Gerçekten görmeye değer bir yer arkadaşlar bu arada. Videonun altına belki kaçıranlar olmuştur. Ayrıntılı bilgileri de yazacağım bu arada. Bu deminki gördüğümüz avlunun bir kısmı değil mi?
Evet.
Az evvel gördüğümüz şey.
Arkadaki Hisar'ın bir bahçesi. Bahçesi burası.
Başkanım ben çok teşekkür ediyorum size. Böyle
Rica ederiz. Biz katıldığınız için teşekkür ederiz.
uzun yıllar ben dericilik yapıyordum orada radyoculuktan evvel. Bu Kazlıçeşme'nin tabakhane olduğu, deri fabrikalarının olduğu yıllara ben yetiştim. Buradan çok geldim geçtim. Yıllarca çocukluğum hatta bir kısmı burada geçti. Bu Yedikule surlarının önünden hep geçerdim. Arkasına geçerdim. Şu kullanılan araçların kullandığı kapılar var. Onların her birinin adı var.
Doğru.
Şimdi o isimleri de öylece öğrenmiş olduk. Altın Kapı'dan yola çıkarak sevgili Turan. Araçların geçtiği kapılardan geçtim belki 1000 sefer, belki daha fazla. Ama ilk defa burayı şimdi gördüm. Teşekkür ediyorum.
Rica ederiz.
Bu tarihi dokuyu da düzenleyip halka hizmetine sundunuz. Güzel bir hizmet bu arada. Teşekkür ediyoruz. Önümüzdeki günlerde tekrar geleceğiz inşallah.
İnşallah bekliyoruz. Teşekkür ederiz biz de.
Kardeşim sana teşekkür ediyorum.
Bekleriz. Rica ederim. Ben de çok.